Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün ben kendime makyaj yapmayacağım. Yanımda gördüğünüz kardeşim ve kuzenim bana makyaj yapacak. Bilmiyorum nasıl olacağım, yani gerçekten hiçbir
Çok güzel.
Çok abla, ben de söyle bir şey söyleyeyim mi?
fikrim yok.
Yok böyle böyle make-up artist görmedim <laughs> hayatımda, o kadar söylüyorum.
Gerçekten çok güzel yapacak.
Gerçekten çok merak ediyorum nasıl olacağım. Bu arada kardeşim Kaan, kendisi futbolla ilgileniyor.
Abla şu an zaten maçtan geldim, yorgunum.
Fut, futbol kadar hani kolay olduğunu sanıyor bence bu yapacağı makyajın.
Evet. Görürsün birazdan.
<laughs> Ne kadar iddialı.
Evet, çok iddialı. Kuzenim de Çağatay. Kendisi raple uğraşıyor. O da rap kadar öyle iddialı olduğunu düşünüyor yapacağı makyajın.
Ben de konserden yeni geldim bu arada.
Evet, ikisi de bilmiyor aslında.
Evet.
Instagram adresimiz nerede çıkıyor? Hangi köşede?
<laughs> Bu arada e, Instagram hesaplarımızı bırakıyorsun ya ablacığım.
<laughs> Onları söyle. Hangi köşede?
Bizim kişisel hesaplarımızı bırakıyorsun. Bir de bizim grubumuz var İstanbul Kapital diye. E, rap yaptığım arkadaşlarım, konserlere çıktığım arkadaşlarım. YouTube'dan da bizi takip edebilirsiniz.
Tamam, peki. Edin.
Başlayalım hadi.
Şu kalemi alabilir miyim? Okulda kalem yok. <laughs> Hoca laf yapıyor. Alayım şunu.
O eyeliner bir kere.
Tamam şu.
Tamam, hadi başlayın. Bilmiyorum ama.
Sünger, süngerim yok.
Sünger var burada, rahat.
Şuralara. Yok o sünger değil.
Bakma.
Fondöten bu.
Yuvarlak sünger.
Beauty Blender istiyor. Hayır, onları...
Beat, beat blender yapamam ben.
<laughs>
Ben yapamam, ben yapamam, ben yapamam.
Tamam, şu saçlarını at şimdi buraya.
Şimdi bu pudra mı abla? E, ondan süreceğiz aynen.
Hayır o...
Tam bundan süreceğiz.
Ha, evet.
Ay.
Adam öyle yapıyor ya. Şöyle bakın. Şöyle netledi mi acaba? Ama netledi mi şu an?
Olmuştur, hadi.
Tamam, bunu böyle e, parmaktan başından sonuna kadar böyle <laughs> buraya
Yazarız altına.
Oğlum çok az
Tamam.
sıkıyoruz.
koydun lan.
Sonra Kaan'a veriyoruz bunu. Yanınızda kuzeniniz yoksa masaya koyabilirsiniz. Sonra buradan bunu böyle şuralara.
Bak, bak bari bu tarafa da sür.
Tamam dur.
Ha, o da mı aldı?
Kardeşim bıraksana bak, benim tarafıma karışma bak.
Sana da süreyim mi gene? <laughs> Ama bunu havluya sürebilir miyim
Şuradan bir çizgi çek git kendini.
Tamam, yarısına...
parmağımı?
Ay tamam, yıkarım artık onu.
Ne yıkayacağım abi?
Havluya sürdü. Yarısına o, yarısını o yapacak.
Abla konuşma da yapayım. Sana bugün çok güzel makyaj yapacağım abla.
Nasıl dokunuyorum? Çok narin bak, profesyonelim değil mi?
Evet, hayır.
Farkındasın.
Kaşlarımı boyamazsan sevinirim. Zaten sarı.
Boyadım abla, yapacak bir şey yok artık.
Çağatay yavaş.
Çağatay yavaş. İstanbul Kapital.
Abla bak benim tarafıma geliyor. Ben bunda kavga ederim bak git.
Kardeşim sana da yardımcı oluyorum. Fondöteni en güzel ben sürerim. Çok kısa sürmüştüm fondöten ben zamanında.
İlk kez makyaj yapıyorlar şu anda.
Yok abla, ben ilk kez yapmıyorum.
Öyle düşünün. Allah aşkına.
Ben bizim sınıftaki Fatmalara matmalara hep yapıyorum makyaj.
Tabii tabii.
Evet, bunlar oradan izliyor zaten.
Onu makyajla düzeltemez ben sana.
<laughs> Kaan tut, Kaan. <laughs> Tut tut.
Sakin ol.
Ama şimdi bir şey söyleyeyim, abarttınız ya. At onu çöpe zaten, bitti fondöten.
Yok abla.
At çöpe yani, boşalttın.
Abla onu ben eve... Fatma'ya hediye edeceğim abla onu. Oğlum abla.
Çok bak, çok sürdün.
Sen bak çok sürüyorsun kardeşim bak. Bak bu böyle olmaz.
Sanki biraz
Bu
Çok
damladı mı?
böyle olmaz.
sürdün diğer taraf.
Azıcık kardeşini izle, tamam mı? Kaşını bir
Kapatıyorum.
Çağatay çok sürdün biliyor musun?
düzelteyim ben.
Hayır abla. Beni bak, bana karışma.
Kaşı yapabilirsin. Bak seni geçti.
Geçsin, ben şimdi fark atacağım ona.
Sana diyorum.
Onu atmazsan sevinirim.
Bu kaş şeyi.
Bir şey söyleyeceğim. Gözü kapaklarınızı da sürsenize.
Tamam.
Kaşı nasıl yapıyorsun ya, ne tarafa böyle, yan mı yukarı mı?
Kapat gözünü.
Yoksa aşağı mı? Nasıl yapıyorsun?
Ya aşağı saçmalama, yukarı işte.
Abla ne oldu burana?
Burayı sen kapatmadın. Bak Çağatay kapattı.
Ya ben belki adım adım gidiyorum, Allah Allah.
Ya sür işte, kapat şimdi.
Abla bu ne? Eyeliner. Yok, kirpik şeyi. <laughs> Değil mi?
Göster eyeliner'ı da bilsinler, öğrensinler eyeliner.
Maybelline New York. Ve çok güzel.
Ama kardeşim.
Abla benim şortum çıkmıyor ha.
Harika bir eyeliner. Harika gerçekten. Aa, şunu geçsene göz kapağıma.
Beğenmiyor musun?
Yok bırak sen.
<laughs>
Karışma profesyonellerin işine.
Tamam peki.
Abla şimdi ben eyeliner çekmek istiyorum sana.
Evet.
Eyeliner. Abla kaşına bir şey sürülüyor mu diye sordum ben sana. Ne sürülüyor işte?
Evet bak kaş ürünleri getirdim buraya.
Bunlar kaş ürünleri mi?
Abla şimdi abla elini şöyle yapar mısın?
Evet, bu renk, o renkli, bu renksiz.
Kolumu koyacağım da çekerken bak bak Nusret çekti.
Bir dakika dur.
Böyle süreceğim ama. Ama gülersen yapamam.
Ay ama gülesim geldi.
Sokayım mı abla gözüne? Yapamam.
Yok abla senin kaşına sürünce çok kötü duruyor ya.
Kapa gözünü abla. Kapa.
Yok kardeşim ben bundan sürmüyorum. Bu seni bozdu. Beğenmedim hiç.
<laughs>
<laughs> Saçmalama ama şu an.
Oha.
Bak benim en hassas olduğum şey kaş. Onları tekrar tara düzelt.
Tamam onu düzeltir misin? Al. Çünkü abla düzelmiyor. Çok kötü bir kaşım var. <laughs>
Sağ ol ya valla.
Dudağı gibi. Kusursuz benim ablam.
Şimdi eyeliner mi?
Bak abla elimi tutar mısın?
Pardon.
Abla benim tersime geliyor böyle. Nasıl yapacağım?
Evet. <laughs> Yaparsınız siz ya, profesyonelsiniz her türlü.
Abla elimi tutar mısın? Ben çok kıza eyeliner çektim abla. Allah Allah.
Ya of bozuldu bak. Oynatıyorsun kardeşim bak.
Bakayım.
Sen bakma.
Ay <laughs> kan o ne?
<laughs>
Temizle dedi iyice. Aa, ana far sürdün lan şu an abla.
Ya sen de biliyorsun he Allah farmar.
Eyeliner'dan far yapıyor benim kardeşim.
Vallahi <laughs> biz, biz de böyle he. Tamam abla artık gel.
Tamam o zaman eyeliner'ı evet sırayla.
İlk önce ben çekeyim eyeliner'ı. Tamam defol.
Abla bak yüzün kirlenmiş. Ben şurayı bir sileyim.
Yo dur hayır şimdi değil. Kardeşim eyeliner çekeceğim.
Ama sen elin çok ağır bak.
Abla bak ben böyle bir haksızlık var. Ben yapamıyorum.
Al elini ver. Eli de <laughs> eli de pis ki. Ben süreyim Kaan'cığım, al.
Ama buna dövme yapılır mı?
Al dağıt bunu. Heh, bak sürdüm.
Abla çok sürüyorsun ama işte o fazla sürülmemesi gerek.
Sen bence süngerini bir bırak ilk önce, o pis galiba.
Oğlum o ne?
Başkası bak yok işte sünger bak.
Bak buraya dikkat et, şuradan yap hadi.
Böyle mi yapayım?
Ya ben bir eyeliner'ım eyeliner <laughs> çekemedim. Tamam ben bunu en son çekeceğim. Şimdi far. Ben eyeliner çekmesem olur mu?
Yani ben karışmıyorum.
Oğlum o makyajın ilk şeyidir o, göz bebeğidir o. Değil mi abla?
Doğru söylüyor. Gerçekten doğru.
O zaman çekeyim.
Nusret.
Tamam, ben far süreceğim abla.
Tamam.
Far hangisi?
Tamam ben hayır, ilk önce eğlenirimi çekeceğim.
Bu mu?
Far onlar.
Abla dön bana şimdi. Kafanı dön ağzını.
Dur, fırçalarım değerli. Bu far fırçası.
Tamam. Bir dakika kardeşim, eğlenir çekeceğim.
Hangisinden istersiniz Büşra Hanım?
Çok koyulara gitmeyin.
<laughs>
Ben açık tonlar severim.
Yok ben siyah süreceğim. Abla eğlen.
Ben açık tonlar severim.
Abla ya bir dur bir dur.
O bir sürsün, tamam mı? Ondan sonra. Sanki gözümü aşağı düşürdün gibi geliyor.
Abla evet ya ben eğlenir eğlenirim sonra çekeceğim. Abla.
Şuradan
Bırak. Kapat gözünü.
<laughs> Ne?
<laughs> gülesim geldi.
Ben kaşına şey yapacağım, tarayacağım.
Bakayım ya.
Abla Kur'an çarpsın var ya çok tatlı oldun he. <laughs> Daha.
Size güveniyorum. Sonsuz güveniyorum. Eminim çok güzel olmuştur. Bu makyajı beğenirsem bundan sonraki makyajlarımı siz yapacaksınız.
Yemin et o zaman YouTube'daki kazanacağım parayı bölüşürüz.
Bu fırsatı iyi değerlendirin.
Aylık beş yüz milyar kazanıyorum.
Sanki görüntülenmem bir milyon ha.
Brown Peace ne?
Bro, e, kaç?
Aa, daha yaptı abla orayı inişli çıkıyor. <laughs>
Evet, şöyle tutsana onu böyle.
Abla tutamıyorum böyle. Nasıl tutayım? Dön bana biraz.
Hayır, hayır bak böyle tut. Bunu böyle buradan tutarsan düz olur. Sen böyle yamuk tutuyorsun. Onlara girme.
İstanbul Kapital alttan takip edin evet.
Tamam, yine onu silmem lazım.
Ablam yaptı diye öyle biraz daha güzel oldu sanki. Bekle ben E'ye
Silmem lazım.
Ne,
Silmem lazım.
brown'umu şey yapayım.
nereye sileceğim? Bak bunun ucuyla sil hemen kurumadan.
Abla dur E'ye brown. Abla ne oluyor şimdi bu?
Neyini?
Ay bro. Çok da detaycılar ha.
Ama ben çok güzel yapacağım.
Sabaha kadar bitmez artık bu. Ha, o, o ne? Ne yapıyorsun?
Far abla.
Göstersene onu ne aldı.
Far. <laughs> Far abla işte.
Bir dakika dursana.
Yakınlaştır böyle.
Abla mor far işte abla.
Ben böyle yapamıyorum.
Onu biraz bir şey söyleyeceğim bir dakika. Çok fazla onu biraz sil ya. Gözümü mosmor yapacağım.
<laughs> Yok abla.
Sen ne yaptın bana ya? <laughs> Ne yaptın?
<laughs> O ne oğlum?
Tamam. E, onu sür dedin. Sürdüm.
Tamam onu sür sonra dağıt şimdi.
Neyle dağıtacağım peki?
Görmüyorum ben de ne yaptın ama bak bunun ucuyla dağıt.
<laughs> Oğlum ne yaptın?
Yavaşça dağıt.
Ha kardeşim. Dur ama abla onu dağıtmam lazım güzelce.
Çok mu sürdün?
Yedirmesi. E abla ne yapayım? Ne ilk defa kullanıyorum.
<gasps> Yüzümün hangi tarafı güzel olursa o tarafa menemen.
Abla onu elimle mi alayım?
Melemen mi?
Menemen. Oradan artık çık ablam, çık oradan.
Abla ben bana dön. Bana dön abla.
Tamam.
Abla yüzünü dön bana.
Benim bu mu abla şeyi? Tamam.
Bak benden size bir tavsiye. Minimal çalışın.
Bununla far sürülür mü?
Böyle çok geniş alanda çalışmayın.
Bununla far sürülür mü?
Evet o far fırçası zaten.
Pembeyi alayım ben gene.
Böyle açık renklere gidin.
Dur.
Sonra küçük yerlerde çalışın. Açılmayın fazla. Uyuyacağım şimdi. Sen benim hep gözümü zaten aşağı doğru düşürüyorsun. <laughs>
<laughs> Ne yaptı lan o?
Temizliyor.
<laughs>
Abla bu seni şey yaptı, dövülmüş gibi mosmor yaptı. Ben yalnız çok kullanmadım ablacığım. Her şey dozunda. Evet, natürel yapıyorum.
Natürel yapıyorum çünkü. Natürel sevdiğim için natürel yaptım. Teşekkür ederim.
Evet.
Ya
Ben şimdi ruj süreceğim ablacığım.
Eyeliner'ın da çok ama sen çok çekim ben çekmedim. Ruj...
Siyah rujum var mı acaba?
bir gözümü bitirin, maskaramı sürün kirpiklerime.
Aa, abla ya.
Biliyorum abla, biliyorum.
Tamam, o da maskara işte.
He.
Tamam da bu nereye sürülüyor?
<laughs>
Nereye sürülüyor?
<laughs> Evet, Kaan ya. Ama gözümü çıkarmayın da, tamam mı? Yavaş yavaş, aynı uçlarını dibe girmeyin.
Enişteciğim şu an profesyonel bir makyaj yapıyorum. Lütfen kapatır mısınız? Lütfen, konsantre olamıyorum. Şimdi şöyle dur be. Hı, tamam. Karışma işime bak. İstersen on saat sürebilir ama benim takıntılıyım ben böyle.
Çok yavaş bu çocuk abla.
Tamam, çok güzel oldu, beğeneceksin eminim. Şimdi nereye yapıyoruz?
Ne yapıyorsun?
Şurayı da silebilirim.
Hadi bırak onu.
<laughs>
Yüzüme, yanaklarıma biraz renk verin aldıkla.
Hangisini istersin?
Allık bu.
O ne lan öyle? Daha büyüğü yok mu?
<laughs> Bu odada
Şimdi ben farı sürdüğüm renkten kullanmak istiyorum.
Yeterli. Tamam, olur.
Ben de ondan kullanmak istiyorum ama ondan yok abla.
Bordo mu Çağatay?
Dur.
Şu şu.
Bordo o.
Şu, abla buralarım mı sürülüyor?
Bordo allık süreceğim diyor ya.
Buralarım mı sürülüyor?
Allık işte, bak güleyim. Güldüğüm yer. Hı.
Buna ne iyi gider ya?
Sanırım en mutsuz olduğum video bu oldu bu zamana kadar.
Gül. Allık gül.
Fazla mı sanki?
<laughs> Dur abla yapma öyle şimdi.
Oğlum bu çok küçük Çağatay ya.
<laughs>
Yalnız biriniz yanan burada, biriniz yanan burada sürüyorsunuz. Ben...
Ben doğru yerde sürüyorum ama farkında mısın?
Yok. Biraz daha yukarıda olması lazım.
Tamam al oraya da süreyim, seni mi kıracağım?
Gözümün altına değil ama.
E tamam oraya sürüyordum bak sen.
Hayır bak sen buraya sürüyordun, burası.
Oraya sürüyorum sabahtan beri, görmüyorsun sen.
Bak buraya indin mi?
Tam oraya. Aa, oha.
<laughs> Motivasyon bozmak yok.
Oğlum sen ne yaptın ablama?
Dur ya.
Dayak yemiş gibisin şu an. Ha, gayet.
Bak fazla gelenleri al bununla. Al fazla gelenleri tık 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 pıt pıt dokundur böyle tam.
Abla şu an ne yapayım şimdi sana, ne istiyorsun?
Highlighter.
Highlighter.
Bak, Göktuğ biliyor mesela benim eşim.
Ben de eyeliner'ı biliyorum.
Heyeliter.
Highlighter iyi düşün.
Ama onun fırçası yok burada.
Kızların göz bebeği yani makyaj.
Buralar abla.
Ben oraya yaptık zaten, şimdi biz ne yaptık?
Hayır, burası.
Ama onun fırçası yok abla. Bu değil mi onun fırçası?
Şuna gene aynı renk kullanacağım.
Highlighter diyoruz bak, highlighter.
Ha tamam.
Işıl.
Nereden bileyim ben? Nereden?
Highlighter'ı öğren ama. Yani bir highlighter bilmeyen erkekle bir kız çıkmaz yani.
Saçmalama ne olur ya.
Sen artık onu sildin, yine niye sürüyorsun?
Abla sildim ama hepsini sildim o yüzden.
Allah kahretsin.
Vallahi benim manitalarım ablacığım makyaj yapmıyor. Ben doğal kız seviyorum. Şurası mıydı prenses?
Evet.
Sen de artık bırak onu da highlighter'a geç. Oldu, yanağım allandı.
Ama yok, benim istediğim gibi olmuyor.
Ve benim istediğim gibi olmuştur eminim.
Abla bana makyaj dersi verir misin? Ben bu işe başlayacağım.
Sen futbolu bırak, sen de rap'i bırak.
Ulan atkı tutan ellere makyaj malzemesi tutturuyorsun. Vay be.
Ben çok mikrofon tuttum elimde de. <laughs> Biraz daha.
Her gün konserde kendim.
Her gün konserde.
Tamam. Benim bu kadar abla.
Bu arada konserlerime gelmek istiyorsanız aşağıda çıkan istekli banka...
Ben dozunda bırak.
Keseceğim buraları Çağatay. Tamam, kapital, kapital anladım. Eğer ki bu makyaj kötü olduysa demek ki videolarımı hiç izlemiyorsunuz, beni kandırıyorsunuz.
Çok mos, mosmor yapmışsın. Kamil.
O öyle seviyormuş, tarzı oymuş.
Ama abla kötü duruyor yani şimdi.
Hadi dudağa geçin. Çok komik ya, siliyor bir daha yapıyor, siliyor bir daha yapıyor.
Gibi istemiyorum ben. Ya psikolojisi bozuk onun. Sen boş ver.
Hayır, madem süreceğim niye?
Dur abla ama ya.
Bak ben bunu böyle istemiyorum. Rujlar oluyor ya böyle çıkıyorsun çeviriyor. Ben ondan süreceğim abla.
Var.
Böyle süremem ben abla.
Likit mat süremezsin, tamam. Ee, zarar verme malzemelerine.
Ama yok sinirleniyorum. Bunları hazırlayacaksın.
Hangi, hangi renk istersin?
Mor. Bak şurayı geçme. Kavga ederiz. Bu rujun rengi böyle değil mi şu an? Sürüyorum da belli olmadı fazla ama. Senin rujun da güzel.
Kendi taşırdı değil mi? Bir de bana suç atıyor.
Hayır.
Hadi hadi. Ben tozunda bırakıyorum ben.
Çok heyecanlanıyorum gerçekten makyajı görmek için.
Bakayım abla. Bakayım be.
Evet, videonun sonunda anket yapacağız. Çağatay mı Kaan mı? Sağ, sağ Çağatay, sol taraf Kaan.
Ben sağ tarafım.
Bakalım hangisi daha çok beğenilecek. Ee, anket sonucunda çıkan kişiye e, işte menemen yapacağım.
Ay bu gece yapacaksın abla onu.
Abla o zaman direkt Instagram'a at. <laughs> Yani açım yani.
<laughs>
Ben sana söyleyeyim.
Tamam, o zaman bu, ben karar vereceğim hangisi güzel ama gerçekten hani samimi bir şekilde söyleyeceğim.
Tamam onlar da karar versin ama. Tamam adam akıllı söyle.
Anket sonucuna ne yapacağız?
Anket sonucunu al abla, bir on beş yirmi lira ateşlersin. <laughs> Üçten geriye sayabilir miyiz?
üç, iki, bir.
Ya hayır ya.
Niye? Heyecanlı mı olsun?
Üç. iki. Bekle abla, tamam.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Beklediğimden daha iyi.
Yemin et.
Samimi söylüyorum,
Hangimizinki daha
Çok güzel yaptın.
beklediğimden daha iyi.
güzel?
Şimdi dürüst olmam gerekirse.
Dur ben de bakayım
Abla dürüst ol.
Vallahi o kadar şaşırmadım.
aynadan sana.
Beklediğimden daha iyi.
Hangimizinki daha güzel?
Harbi çok güzel yapmışız.
Şimdi şöyle karar veremeyeceğim. Neden? Dudağımı Kaan'ınkini beğendim.
Ben çünkü çok güzel bir seçim.
Sen buralara taşırmışsın.
Sen öyle yaptın, öyle taşırdın.
Hayır, sen buraya girdin.
Benimkini de yaptı.
Bak o alta taş... Bak.
Abla sen niye böyle yapıyor bacağıma ya?
Bak şimdi beni dinle. Burayı sen kendin yap. Yanağımı resmen morartmışsın. Böyle lekeli lekeli dayak yemiş gibiyim.
<laughs> Dayak yemiş.
Kaan'ınki çok böyle pembe pembe pembemsi olmuş.
Narin yaptım.
Dudağım, gözümü de morartmışsın.
Ben öleyim abla, neyini beğendin ya?
Sen bir de niye eyeliner çekmedin kardeşim?
Aa.
Gözüm aslında güzel renk seçmişsin gözüm için ama yani biraz daha yani güzel ama
Evet güzel seçim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle ben seni palyaçoya benzetecektim. Nasıl böyle güzel yaptım anlamadım.
Vallahi niye bu kadar güzel oldun abla?
vallahi yani gerçekten beni şaşırttılar.
Bakayım mı?
Kirpikler nasıl? Onunki daha bir güzel olmuş.
Helal olsun. Ya ben daha kötü bekliyordum. Ya, ciddiyim.
Şimdi bir menemeni yeriz kardeşim.
Yedi yumurtalı, sucuklu, kaşarlı
<laughs>
Tamam.
menemen. Oğlum çaksana.
Şimdi Beğendiğim tek bir taraf olmadığı için, yani ikisinden de bir şeyler beğendiğim için ikisi de menemeni hak etti gerçekten.
Ama siz yorumda, ay, kartlarda oynama yapın dediniz, ben sağ tarafım.
Yani umarım siz de makyajı beğenmişsinizdir. Umarım abone sayım düşmez bu videodan sonra.
Nasıl artacak be, bana teklifler gelecek senden.
Nasıl artacak? <laughs> Evet abla.
Görürsün şimdi.
Bundan sonra gelin makyajını biz yapıyoruz, evet.
Benden bu tarzda videolar görmek isterseniz mutlaka e, yorum kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Çağatay ve Kaan'la daha böyle ne tarzda videolar çekebiliriz? Belki bize fikir verirsiniz.
Oo, YouTuber oldum.
<laughs> Evet. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dur.
Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.